Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yanımda bugün Elif Roblox TV var ve onun takipçileri var. Aynı zamanda kardeşim Ece de yanında, Olgu arkadaşım da yanında. Bugün yumurta açma videosu çekeceğiz, yani challenge yapacağız. Herkes yumurta açacak. Bakalım Legandary çıkartan olacak mı? Ben de çok heyecanlıyım. O zaman isterseniz yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımızı alacağız. Hadi gelin alalım. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Çünkü yani yumurta açarken insan heyecanlanıyor. Acaba Legandary çıkar mı diye, çünkü bilmiyorsun. Evet, hadi şimdi yumurtalarımızı alalım öyleyse. Evet, şimdi yumurtaları alma konusu işte parası olmayan arkadaşlar vermiş yani oyunda. Tamam, ben alırım. Evet. Onun da takipçileri yanımızda. Gerçekten şu an çok güzel bir ortam var. Bence role kaçalım. Bence zaten oran en çok yüksek bunda Legendary. Evet, yumurtaları alıp veriyor arkadaşlarına. Küçük tek mi açalım? Tamam, küçük tek açalım. O da sıkıntı değil. O zaman ben de alayım. Olguya vereyim ben de. Alayım şöyle. Hemen bir tane Olgucuğumuza yumurtasını verelim. Al Olgu. Ben de şöyle kendime alayım bir tane. Evet, şimdi hazırsak açmaya başlayabiliriz. Evet. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi açmaya başlıyoruz. Gerçekten bakalım kime Legendary çıkacak. Şimdi ilk hepimizin uyku ihtiyacı geldi. Hemen yapalım uyku ihtiyacımızı. Tabii oraya herkes sığabilecek mi emin değilim. Evet. Şöyle. Yer mi kalmadı? Şurada yer. Ama şimdi olmuyor böyle. Ben nereye yatırayım peki ben? Kaç tane küçük tek var ya. Benimki nasıl bulacağım ben arkadaşlar? Şimdi sıkıntı biraz. Şu mu benimki? Bir yatırdı benimkini ama tamam, evet, şu anda ihtiyacım oluyor. Arkadaşlar o kadar çok olunca haliyle küçük tek herkeste biraz zor oluyor. Evet, Elif de burada. O da yemeğini yediriyor petinin. 4 görev de açılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Benimkinin ilk görevi oldu. Şimdi diğer görevi bekleyeceğim. Evet. Burada arkadaşlarımız da. Evet, onların da ikinci görevleri gelmiş. Benimki daha gelmedi arkadaşlar. Yiyecek görevimi bekliyorum şu anda. Evet. Onun da takipçileri burada gerçekten çok tatlılar. Bak burada da Ece var arkadaşlar, kardeşim. Onun da yumurtası. Bence yumurtasını bırakmasın, karışıyor. O yumurtasını yapmamış mı Ece? Heh. Yiyecek, tamam. Evet.
Evet şimdi banyo görevlerimiz geldi. Evet arkadaşlar evlerimize gidelim ve ihtiyaçlarımızı yapalım. Bana TP yapın diyor. Başka TP mi olalımmış? Tamam. Evlerimizi yapacağız. Evet kapı koydu bir arkadaşımız. Hemen gidelim isterseniz kapıdan. Evet girdim ben. Bakalım kimin izinci çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ya, umarım en azından kötü pet çıkmaz cat falan da. Çünkü biliyorsunuz Crazy Cat'in cat ve dog atma oranı çok yüksek yüzdesi. Ve ben ondan biraz korkuyorum. Ama ne yapalım? Şanslıysak çıkar sonuçta. Evet geldik şu anda. Banyo kısmını bize göstersin Elif. Gerçekten çok tatlı bir evi varmış arkadaşımızın da. Ya çok heyecanlıyım gerçekten. Nerede banyo? Üstte mi? Ama bir tane var orada ya. Bir tane birkaç tane daha olsaydı iyi olurdu. Neyse tamam, ilk kim yıkatsın? Petini? Evet ilk Ece mi yıkatıyor? Evet ilk sanırım Ece'nin kim o? Evet Ece kendini yıkatıyor şimdi. Bakalım. Umarım isteyen güzel pet çıkar. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımız açmış yumurtalarını. Şimdi benim de yiyecek görevim gelmiş. Ben de onu yapayım. Herkese güzel pet çıkmamış tabii ki. Biraz üzgünler o yüzden. Bana bakalım ne çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey çıkar. Şimdi son görevim. Evet yumurtamı alayım. Evet. Elif de geldi yanımıza. Evet arkadaşlar Ece de açıyormuş şimdi. Benimki açıldı, otur verdi. Ne yapalım? Tamam olsun. Evet şimdi ben de açayım. Ben de belki ikinci açarım bilmiyorum. İkinciye geçtim. Tamam. Evet. Şimdi benim şey görevim varmış. Ben parka götüreyim o zaman petimi. Şöyle gidelim. Umarım en azından bana ne bileyim renk falan çıkar. En azından kalın çıkmasa iyi olur tabii. Evet. Ben yumurtacığım. Şöyle gidelim. Ya şu anda arkadaşlarım da sanırım cat common atmış hep oyun. Bana şu anda güzel pet atma olasılığı yüksek aslında ama emin değilim yine de. Bakacağız, göreceğiz. Şanslıysam çıkar. Evet arkadaşlar parka geldim şu anda. Bakalım ne çıkacak. Benimki açılıyor şimdi. Yani çıkacak konusunda çok emin değilim çünkü arkadaşlarımda çıkanları tam olarak bilmiyorum. Ece'nin çıkan var mı acaba? Şu an bilmiyorum. Ece şu an açmış. Ece ne çıktı acaba? Göremedim ben. Burada da Nilay var. Elif de buralardaydı hatırlıyorsam. Evet açılıyor. Evet. Hadi hadi.
Ne olur. Ne olur. Ne çıktı? Snow Cat mi? Ya şaka mısın ya? Bir de ışık çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Snow Cat için mi bu ışıklar? Sanki içinden Legend çıktı. Ah, ah, gördünüz arkadaşlar. O kadar parladı parladı bu. Allah'ım şaka mısın ya? Bu çıktı. Evet. Şimdi tekrar yumurta almaya gidelim ve bir tane daha açalım. Çünkü bana bu yetmedi. Bu beni tabii ki yetmiyor bana yani. Zaten içinden uncommon çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yumurtamızı açalım. Ben de bir tane yumurta var diye hatırlıyorum ama bakacağım. Bakalım açmış mıyım ben o yumurtayı, duruyor mu? Açmışım arkadaşlar. O zaman yenisini alalım hemen hızlıca. Zaten ilkinden Snow Cat çıktı. Gerçekten mükemmel. Ben bu sefer arkadaşlar Roy ile kalmak istiyorum. Belki insan güzel bir pet atar. Aa, hayır, ördeki geldi ihtiyaç ama yapmayacağım. Çünkü ördekimi açmıyorum. Evet, 1450 dolara şu anda Royal Egg'imizi aldık. Umarım bunların çıkma olasılığı daha yüksek. Umarım güzel bir pet çıkar. <clears throat> Bende neler varmış bir bakalım isterseniz. Burada tavuk varmış, bandikot varmış. Kedim bu falan yok mu? Hayret. Evet, betim varmış. Labrador'um var. Evet, bunlar varmış. Ha, inek çok istiyorum arkadaşlar. Brown Bear da çok tatlı. İnek de ya. Fil de çok tatlı. Bunlar çok tatlılar ya. Minnoşlar. Burada da zincir kedim varmış. Ay, koalaları çok seviyorum. Hepsi çok tatlılar arkadaşlar bence. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bu kadar. Umarım güzel pet çıkar diyorum ve açıyorum umuduyla. Legendary çıkartan var mı şu an? Emin değilim. Evet, şu anda Elif de yanımıza geldi. Şu an Legendary çıkartan var mı bilmiyorum. Ne diyor? Evet arkadaşlar, ikiniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Evet. Ece de geldi. Ece ne çıkmış? Evet, banyo ihtiyaçlarımız gelmiş. Hemen ışınlanalım evlerimize. Umarım oyun bu sefer güzel bir şey atmayı düşünür ve atar. Umuduyla açıyorum bunu. Herkes kendi evlerinde ihtiyaçlarını yapsın çünkü sonra karışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi evime geldim. Hemen petimizin ihtiyacını yapalım yumurtamızın. Banyoya koyalım şöyle. Bu arkadaşlar benim yeni aldığım ağaç ev. Bu depo tabii, yani normalde evim tabii ki böyle. Şu an burası biraz kötü oldu. Burayı ben depo olarak yaptım. Evet. Alalım hemen. Şimdi ne gelmiş? Okul gelmiş. Okulda olan bir arkadaşımız var mı şu anda? Evet. Ece okuldaymış. Hemen Ece'ye teleport alalım. Evet, Ece'nin yanına geldik şu anda. İkinci görevimizi de yapıyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar. Yani sonuçta o kadar para veriyoruz Royal için. Güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Bakacağız. Bu arkadaşımızda da Shiba var. Şöyle biraz gezdirelim yumurtamızı. Evet. Yumurtacık, umarım bana güzel bir şey atarsın.
Yani öyle common yine önceki bir cat falan atma. Lütfen. Evet, Ece'ye şu anda gördüğüm kadarıyla Labrador çıkmış. Evet, şey de burada. Labrador falan da burada. O da hoş gelmiş. Ece maalesef Labrador çıktı. Ece'cim Labrador'un hayırlı olsun. Bakalım. Aa, şeyin son görevi Elif'in. Bakalım ne çıkacak Elif'e. Ya umarım güzel bir şey çıkar. Lütfen. Evet, onda da babasından varmış. Umarım güzel bir şey çıkar. Evet, açılıyor. Legendary. Unicorn falan en azından değil. Evet, Ece de yanıma teleport oldu. O da Roy ile kalmış. Şu an Ece'nin bu arada 3. yumurtası oluyor bu. Maşallah. Evet, arkadaşımız da Legendary. Evet, açılıyor, açılıyor. Aa, ya neden öyle hep Labrador atıyor? Şaka mı bu? Uf, arkadaşlar gerçekten çok şanslısınız hepiniz. Şu anda Legendary çıkartan yok. Ne yazık ki. Sonuç Labrador. Evet Elif, üzgünüm. Ben de çok üzgünüm şu anda. Bana da Snowcat çıktı. Umarım bundan en azından bir falan çıkar yani. Evet, arkadaşımda bir kit varmış. Çok güzel. Evet. Benim şu anda ihtiyacım başka yok. Bekliyorum. Evet, Elif de diğer yumurtasını açmaya geçmiş. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım. Legendary ya da Ultra'yı çıkartan oldu mu hiç acaba? Olgu'ya hatırlıyorsam Anka'nın çıkmıştı. Olguş nerede? Olgu nerede acaba? Değil Olgu. Olgu bir teleport olalım. Bu da olmuyor. Bilmiyorum. Evet. Gerçekten bakmış çok tatlı ya. Herkes çok tatlı giymiş. Baksanıza Mine'ye çok tatlı. Ece de çok tatlı giymiş. Hepsi çok tatlılar. Benim nedense şu an ihtiyacım gelmiyor arkadaşlar. Ve bundan çok mutluyum. Bir saattir bekliyorum. Umarım gelecek. Evet. Benim üçüncü elim. Evet, benim de ikinci. Ha, bari bundan ne olur. Bir tanecik ya. Ne olacak? Papatya Roblox'u Elif olsun. Ay çok tatlısın Eliyoş. Elif çok tatlısın. Teşekkür ederim. Evet. Gezdirelim yumurtamızı. Hiçbir fayda sağlamayacak ama. <laughs> Suyu geldi. Suyu geldi. Koş koş koş. Çok tatlı arkadaşımız yani Elif. Evet arkadaşlar, ailede olan bir arkadaşımız benim ihtiyacımı yapmış şu anda. Su ihtiyacımızı. Evet, kaç görev kaldı burada? Sanırım 4 tane görev var. Ay ya da 2 mi? Bilmiyorum. Evet. Şu anda bekliyoruz. Bugün yumurta açma günü olarak ilan edebiliriz. Herkesin yumurtası var artık. Melisa gelmiş arkadaşım. Aa, zıplayınca nasıl gözüküyor? Bakalım. Çıkacak.
Evet arkadaşlar, şimdi hepimizin uyku görevi geldi. Hemen şurada uyutabiliriz. Hemen şöyle uyumuzu uyutalım. Bu kaçıncı görev oluyor? Sanırım üçüncü ya da dördüncü. Umarım legendary çıkar. Evet, şu anda görevimiz oldu. Ne kadar doluyor? Hemen şu an burada iki tane daha görev var arkadaşlar. İki görev sonra açılacak. İki görev sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben yumurtamı açıyorum hemen. Bunu sileceğim şimdi. Sonra tekrar yazarım. Bugün arkadaşlar şu anda namı değer petimizi deneyeceğim. Biliyorsunuz unicorn aktif yazarak petimizi çıkartabiliyorduk. Bakalım olacak mı? Elif'e ne çıkmış? Ot ya gene mi? Oyun hiç güzel şey atmıyor bugün arkadaşlar. Sebebini bilmediğim için. Normalde ben geçen gün de bile çıkardım. Ama bugün çok şanslıyım ne yazık ki. Hemen şurası görevimizi yapalım. Hızlıca. Evet, şöyle bir koyacağız sonuna da. Bakalım. Bir mı? Delireceğim. Arkadaşlar neden bugün bu kadar şanssızız? Bu çıktı. Bak. Mükemmel. Ve bu Roylek'ten çıktı arkadaşlar. Ciddi zarar değil. En azından bir ultra'yı ne olur sanki ya. Arkadaşlar bugün çok şanslı. Ben bir tane daha alacağım. Yani bu bana yetmedi şu anda. Maşallah Elif arkadaşımız da şu an dördüncü yapıyoruz sanırım. Ama sen karşım yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi posterimi aldım, açacağım. O da Elif yanımızda. Onun da kanalı arkadaşlar Elif Roblox diyor. Ona da abone olursanız çok seviniriz. Evet. Hemen uyku yerini şurası yatırabiliriz. Evet, umarım bir tane legendary en azından çıkartırız diye umuyorum. Yani bugün çok az legendary atıyor ya da biz şanssız arkadaşlar. Herhangi bir fikrim yok ama. Yani Roylek'ten de bir çıkardığım için bence ben şanslı olabilirim. Bilemiyorum artık. Evet, şu an görevimizi yaptık. Kaç görevimiz var? Biraz daha var. Ben şimdi arkadaşlar şöyle bekleyeceğim. Umarım legendary çıkartırız. Evet arkadaşlar, SOB sana da ay yani Elif'e de Shiba çıkmış. Tebrik ediyoruz. Bakalım bana ne çıkacak. Benim de sosyetimin yanında. Umarım ben de en azından Ray falan çıkar diye düşünüyorum. Arkadaşlar açtım son yumurtamı da. İçinden Ground Slot çıktı gördüğünüz gibi. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelebiliriz. Ben videonun sonuna özel gift açmak istiyorum. Şurada benim iki tane big gift'im varmış. Hemen isterseniz onları sizlerle birlikte bir açalım. Bakalım ne çıkacak. Ya güzel bir şey çıkacağını düşünmüyorum tabii ki. Evet, Monster çıktı, mükemmel. Diğerini de açalım hemen. Ve videomuzun sonuna özel Ece de geldi. O da gelsin yanımıza. Bakalım bundan ne çıkacak. Yani ne çıktı? Bu çıktı. Evet, çok kötü şeyler çıkacağız. Umarım şu Master Gift'imizden en azından güzel bir şey çıkar. Evet, açıyorum. Ya ne olur en azından Master Gift'ten. Airplane çıktı. Tamam arkadaşlar. Açtık. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ece de açtı. <laughs> Ece'ye çok kötü bir şey çıktı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.